Benim yaklaşık 20'ye yakın projem var. Bunların 15 tanesi battı bugüne kadar.
Ne iş yapmayı düşünüyorsun?
IMF birkaç güne kadar 90 milyon dolar verecek.
Bir türlü karar veremiyorum.
Hatta en son Mayıs'ta Fuck Up Night'ta konuşmacıydım. Orada işte batırdığım işleri anlattım. En uzun soluklu işim de Bedesten. Büyük bir ekip kurduk. Daha sonra küçülttük. Birazcık ilerledik ama baktık sonra Türkiye'de yapmaya çalıştık biz bunu. Yurt dışına hiç satmayı denemedik açıkçası. İşte ekibi büyüttüm, masrafım arttı.
Hı hı.
Şirket yoktu. Şirket kurdum o arada bir tane ben Teknopark'ta. Şirket olmayınca ben aldığım para cebime ne güzel para giriyordu. Her şeyi iyileştireyim derken her şey aslında kötüleşmeye başladı.
Bir programda şunu konuştuk. Neden şirket açıyoruz konusunda konuştuk.
Neden şirket kurulur? Yani esas amaç ne? İki ortak ya da bir kişi tek başına ben şirket kuracağım. Ne oldu? Yani
Biz daha iyisini yapacağız. Veya ben işte az maaşlı çalışıyorum, aslında bu bilgimle daha fazla kazanırım. O yüzden işte kendi şirketimi kurayım. İşte kendi patronu olma durumları. Ama bence şöyle bir şey var. Hepimiz aslında en başta temelde patron olmak için şirket kuruyoruz gibi geliyor. Yani ilk başta o var.
evet.
O patronluk hevesi. Hepimiz patron olmak istiyoruz.
Patron olmak ve zengin olmak için şirket kuruyor. Şirket kurmayanlar bir iş yerinde çalışıyorlar. Onlarsa geçinmek ve hayatta kalmak için. Yani mevcut olanımı elimden kaçırmayayım diyenler bir yerlerde maaşlı şey yaparken şirket kuranlar bunun tam tersi. Maksimum para, maksimum yetki motivasyonuyla.
Gerçek anlamda hizmetkar olmak üzere o sektöre şirket açmıyorlar.
Kuran yok.
Evet.
Abi evet. Gerçekten de kimse geçinmek için, hayatta kalmak için şirket kurmuyor abi.
İlk başta biz Alsat'la başladık buna. Daha sonra bunların fotoğraf çekimlerini yaptık, moda çekimlerini yaptık. Dedik ki biz markalaşacağız. Hatta amacımız bizim lüks bir marka olmaktı. Mankenlerle çalıştık falan ama bütün para mankenlere gitti. Hiçbir şey dönmedi. Alt seviyeyi de kaybettik, ortada kaldık.
Çağrı'nın bize getirdiği hediye. Bunlar Antep'te mi?
Antep'te üretiliyor. Bu sedef kakma sanatıyla yapılan bir ürün. Buradaki çizim de tamamen bizim tasarımcının el boyamasıyla yaptığı bir çizim.
Hı hı.
Daha sonra bunu çoğalttık. İçinde de bir tane hikaye var. Bütün işlerde çok hızlı koşup çok hızlı gidip ondan sonra bir anda düşmeye başladım. Yani bu işte öyle hızlı başladım ki ben o kadar hırslıydım ki.
Oyunu oynadıkça öğreniyorlar. Ama biz girişimcilik oyununu hiç oynayamıyoruz. Çünkü hiç girişmiyoruz. Cesaret edemiyoruz.
Konfor alanımıza devam ediyoruz hayata.
Evet. Enver Çağrı Yılmaz diye bir çocuk. 24 yaşında bir çocuk bu arkadaş, tamam mı? Bilgisayar mühendisi. Bedesten Co diye bir şey yapmış, tamam mı bu? Yani bu hem kutu, hem içindeki taş, hem buradaki hikayesi, hem tasarımcısı, hem şuraya hikaye aktarmışlar. Bir hikaye olmuş. Abi diyor tam istediğimiz gibi olmadı. Çok amatör satarken oluyordu. Sonradan diyor böyle girdik, markalayacağız diye girdik işte olmadı. Paramız bitti diyor. Gücümüz bitti, paramız bitti. Biz bunu işin diyor reklamını harcamadık.
Türkiye'de mi sattılar hep?
Türkiye'ye düşündük diyor. Mantıklı güzel bir şey yapmış, devamını getirememiş. Süreklilik konusu var ya, hep yapmak bir şeyi, hep yapmak. Bu adam bence güzel bir şey yapıyordu. Tohum ekmiş, hafiften fide vermiş, sulayacak enerjisi bitmiş. Takım olamamış. Tek başımıza hep çok güçsüzüz.
Sen seni bilmiyorsun. Sana birinin kim olduğunu göstermesi gerek. Sen kendini bilmiyorsun. Kendi potansiyelini bilmiyorsun. Farkında değilsin. O birisi geliyor, seni dara sokuyor. Sen o zaman potansiyelin açığa çıkıyor. Aksi halde evde yatıyorsun. Aksi halde hayatımızı böyle böyle götürüyoruz. Ama birbirimizi sıkıştırınca o zaman diyoruz ki vay be ben neler yapıyormuşum, neler yapabilirmişim, yapabiliyorum. Bir de takım içinde yapınca o zaman böyle o enerji, o güç bambaşka bir noktaya gidiyor. Yani ben şeyi gördüm, Güney tasarımda falan da hızlı, eli pratik anlıyor, yapıyor falan filan, hızlı çıkartabiliyor. Dolayısıyla hani işleri bölüşün.
Kekliği dem vurdular.
Bir ihracat hikayesi yayınıyla beraber ilginç bir şekilde bizi arayanlar, yazanlar, ofisi ziyaret etmek isteyenler oldu. Bunlar da alanında bilgili, deneyimli. Bugün bir arkadaş aradı, Onur isminde İstanbul'dan. Bir yıldır zaten markalı bir şekilde İstanbul'da peştemal ihracatıyla uğraşıyorlarmış. Yanlışlarımızdan bize bahsetti. Ve bugün ürünü değiştirelim mi diye düşünüyoruz. Yani biz bir model seçmiştik. O modeli değiştirmeliyiz düşündük. Kutumuzda hata olduğunu düşünüyoruz. Hiç tanımadığımız bir insan bize bu konularda bazı fikirler verdi ve aydınlattı diyeyim. Belki de sonradan farkına varacağımız bir yanlış konusunda bizi uyardı. İşin içinde olmak, yaparak öğrenmek böyle bir şey sanıyorum. Ve elektromıknatıs çalışıyor. Bize bilgiler geliyor. Birileri arıyor, birileri gidiyor. Umarım daha fazla elektromıknatısı çekiyor, etkileşim halinde oluruz diye düşünüyorum. Ben şunu düşünüyorum. Bu fitil ateşlendi, bu fitil yürüyecek. Böyle böyle gidecek.